Rahmetli nenem derdi ki, Ademoğlu birbiriyle anlaşabilsin diye çeşit çeşit diller icat edilmiş. Her dilde bozkırın kumları kadar kelime, her kelimede bozkırın bulutları kadar anam yüklenmiş. Ama Ademoğlu gene de birbirini anlamaktan aciz kalmış. Ben çocukken herkesin aynı dili konuştuğu, 72 milletten insanın birbirini anlayabildiği bir tek dil gördüm. O da müzikti. Şarkılardı, türkülerdi. Kim söylerse söylesin, hangi dilde olursa olsun insanın ruhunda bir iz bırakıyordu. Adeta kızgın demir deriyi dağılıyormuşçasına. Benim de kendimi en iyi, en güzel hissettiğim yerdi türküler. Ruhuma sığmayan kelimeleri birer kuş gibi gökyüzüne salabildiğim tek yerdi. Düşünmek pek bana göre değildi. Ben daha çok hislerin adamıydım. Bir türküye başladım mı unuturdum derdi tasayı. Tarlada patates mi bekliyor? Beklesin. Kamyonet hale mal mı götürecek? Beklesin. Dünya yansa umrumda olmazdı. Ama bizim peder beyin nasıl bir şaplağı varsa sihirli değnek gibi çeker alırdı beni o duygulardan.
Ne örüyorsun lan sen burada? He? İn bakayım aşağı. Ne örüyorsun? He? İşçiler de toplamışsın buraya. Kim toplayacak bu patatesleri? Akıl yok mu lan sende?
Baba, ben daha iyi çalışsınlar diye. Adeta insanları motive ediyorum dercesine.
Kes la kes. Zevzek zevzek konuşma. Bir daha türkü okuduğunu duyarsam vallahi sümsüğü yapıştırırım. Türkücü mü kesildi la başımıza? Yürü. 2 çuval patates toplamadan eve dönmek yok. Yürü.
Abimle ablam yurt dışına gitti diye babam beni dikti işlerin başına. Zaten okuyacağın yok dedi. Ne bileyim dersi, kitabı aklım almadı hiç. İlkokulda bütün notlarım kırık geldi. Beden eğitimi zayıf olur mu bir insanın? Oldu işte. Bir tek müziğim beşti, o da okumaya yetmedi maalesef.
O günden sonra türkülerimi hep içimden söyledim. Babamdan gizli. Dağ başında, depoda yalnızken, tarlaya giderken, meydanda yürürken. Sonra birden o çıktı karşıma. Sanki bütün türküler onda toplanmış gibi. Leyla diyen de onu demiş, Mihriban diyen de. Ben Keriman dedim. Söylediğim her türküde gözümü kapatınca gönlümün önüne koydum onu. Onun yüzünü. Hani derler ya, insana doğarken iki şey yazılırmış da asla değişmezmiş deyi. Biri öleceği gün, biri de evleneceği kadın. Bana da o yazılmış diye düşündüm. Öyle istedim, öyle düşündüm. Ben Selami, Selami Fersoy. Namı diğer Gedellili Selami. Bu hayattan ne öğrendin derseniz bana, sormayın kardeşim derim. Benim aklım almaz öyle sorular. Bana deyin ki bir türkü oku, okuyum. Benim en güzel cümlelerim, en güzel duygularım türkülerdir. Ötesini de sormayın bana. Adeta beynimi acıtmayın dercesine.
Helal olsun sana aslan kardeşim. Yaktın yıktın yine ortalığı.